Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EA FC 24 oyuncu kariyeri Arda Güler videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Arda Güler olarak Real Madrid olarak Villarreal'e karşı deplasmanda sahaya çıkacağız. Şu anda 95 puanla birinci sıradayız ve Villarreal'de 5. sırada 64 puandalar. Gerçekten iyi bir takım Villarreal ve bizi zorlayacaklarını düşünüyorum açıkçası. Kondisyon olarak yine maalesef düşüğüz. Ama elimizden geleni yapıp galibiyeti alacağımızı düşünüyorum. Haydi başlayalım videomuza. Bakalım istediğimiz sonucu alabilecek miyiz? 8,5 istiyor. Maça başlayan taraf Villarreal oluyor. Bakalım neler olacak bu maçta. Yine kondisyonumuz düşük maalesef. Bas ya bas. Alın şu topa. Aferin. Arda bir çalım. Joselu git. Ben sana pas atmam abi. Sen her maç katlediyorsun bizi ya. Tüh be. Arda. Tchouaméni. Joselu vur abi. Köşeye vur ya. Joselu tam bir yetenek düşmanı arkadaşlar. Ben böyle bir adam görmedim ya. Allah boy vermiş, gerisini koy vermiş ya. Emin olun yani. Nasıl Real Madrid'in forveti ben bilmiyorum ya. Ha? Çok güzel. Haydi Arda. Öyle. Bas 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 bas. Çok güzel. Haydi Arda. Seversin bu topları.
Ya tek de vuracaksın ona Valverde. Başka hiçbir şey yapmayacaksın ya. Arda. Biraz rastgele aldık önümüze ama oldu. Arda Güler. Kolo Muani. La yanında adam var. Ne yapıyorsun ya? Ben pas at desem bana pas atacaksın. Arda. Arda çalımlarla gitmeye çalışıyor. Gidemedi. Al onu. Al onu Militao. Al onu oğlum. Kolo Muani aferin. Arda. Aferin Arda. Haydi. Adamlar her türlü giriyor abi. Bizimkiler izliyor ya. Vallahi çok ağır kalıyorlar bizimkiler ya. Of of. Ben ne bileyim, ne bileyim ya. Ne bileyim ya. Heh, çizgi nerede şimdi? Ya dibimde bekliyor. Önüme geçmiyor. Pas istemiyor. Dibimde bekliyor ya. Arda. Ha? Vuracağınız abi. Vurmadan gol atamayız. Aldı topu. Ya adamlar oynuyor abi ya. Şuraya bak. Bizimkiler dümdüz oynuyor. Adamlar şov yapıyor. Arda. Korner. Çok güzel. Arda Güler. Ya ben içeriği zorluyorum. Bunlar izliyor ya. Ya gelin de yardıma.
Kondisyon yok, bir şey yok. Allah belanı versin Ancelotti. Arda. Tekrar Arda'ya. Arda önü boş. Arda uf of. Uf. Ben olmasam zaten kimse atamayacak abi. Kimse atamayacak. Hepsi salak salak dolaşıyor sahada ya. O boşluğu yakaladı, affetmedi Arda Güler. Bir Trivela golü daha Arda'dan. Ya şu sezon bitse de gitsem Real Madrid'den ya. Pino. Femenia. Baena. Femenia. Comesana. Çıkarmadık Villarreal'i. Güzel. Tabii bunun devam etmesi lazım. İzlemeyin da. Reece James'e bak ya, bekliyor ya. Ya bunlar nedir arkadaşlar? Ya bu modu yapan mühendis ne? Kafası mı güzeldi bunu yaparken ya? Zar zor 1-0 kazanıyoruz ya. Böyle saçma bir şey olamaz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kafayı yersin ya. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Yani sinirlenmemek elde değil. Zar zor yeniyoruz. Ama ayrılacağım ben Real Madrid'den, kafaya koydum. Böylelikle bir videomun daha, işte yeniden söylüyorum, sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.